Merhaba arkadaşlar, bir Medieval Dynasty videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoda size şunu göstereceğim. Oyundan kolay para elde etme yöntemlerini, ama bu bir hile değil. Biliyorsunuz arkadaşlar, hile yaparak da paramızı arttırmamız mümkün ama şuna inanın, eğer bunu yaparsanız oyundan hiçbir zevk almazsınız. İlk hileyi yaptığınız andan itibaren oyun anlamsızlaşır. Oyunda arkadaşlar çeşitli yerlerde taş öbeklerinin altında saklanmış olan keseler ve bu keselerin içinde de paralar mevcut. Bunların birkaçını tespit ettim oynarken ve şimdi sizlere de yerini göstereceğim. Haritayı da göstereceğim. Böylelikle siz de buralara gidip o taş öbeklerini kaldırarak bunları elde edebilirsiniz. Bir nevi hazine gibi düşünün bunları. Şimdi oyunumuz açılıyor. Ben zaten hazine bölgesine gitmiştim. Orada save'lemiştim oyunu. Şimdi oradan başlayacağız. Hem size çevreyi göstereceğim hem de map'i göstereceğim. İlk hazineyi toplayacağımız yer burası. Hemen şöyle çevreyi göstereyim size. Göle şöyle kuş bakışı baktığımız bir tepedeyiz. Hemen biraz aşağıdan geleyim ki yeri biraz daha iyi anlayın. Çünkü tam noktayı bulmakta zorlanabilirsiniz haritaya baksanız bile. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Aşağıda bir orman var. Ve buradan tepeye, kayalıklara doğru tırmanıyoruz. Tırmanmaya devam ediyoruz. Tepeye çıkıyoruz. İyice tepeye çıkıyoruz ve bakın burada bir kürek var. Görüyor musunuz? O küreğin dibindeki taşların altında da bizim hazinemiz var. Şöyle çevreyi biraz daha yavaş bir şekilde göstereyim ki burayı daha kolay bulun. Şimdi map'i de açacağım. Peki arkadaşlar, burası map'te nerede? Hemen şöyle bir M'ye basalım. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar burayı. Şu gölü görüyorsunuz. Bakın gölün karşısında bir yol var. Kıvrılan bir yol. Bu yolun ilk kıvrıldığı yerin şöyle hafifçe çapraz aşağısında burası. Tam şu mavi noktada bakın. Tam şurada. İstiyorsanız şu yer imini de çekeyim. Heh. Bakın tam bulunduğum yer şurası. Şu dağın gördüğünüz gibi yarısı yeşil yarısı gri olan şu dağın zirvesinde arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Daha kolay bulabilmeniz için belli bir seviyede tutayım. Şimdi arkadaşlar taşları alacağız. Önce açıldı. Bakın 200 sikke var. Aldık ve 200 sikkemiz şu anda hesabımızda. Küreği istiyorsanız alın ama ben istemiyorum. Şimdi diğer hazinenin olduğu yere gidelim. Diğeri de arkadaşlar şu su birikintisini görüyorsunuz. Hemen bunun ilerisinde şöyle. Yani bunun ucundan çıktığınız zaman şöyle hafif çapraz şurada bir yerde.
Şimdi oraya doğru gideceğiz. Ölüp kalmadan. Tabii çevreye de bakalım. Bu arada yeni bir şeyler bulabilir miyiz? İlerleyelim bakalım. Yanımızda papatya var. Aa, yemeğimiz bitiyor. Bir şeyler yememiz lazım. Hemen envanterimizden kemirilecek bir şeyler var bakıyoruz. O kurutulmuş etler var. 5'ini yiyelim. Takat tüketim hızını azaltırmış. Bu da iyi. Suyumuz zaten var. Şuradan da suyumuzu içelim ve devam edelim. Arkadaşlar bu oyunda en önemli şey karanlığa kalmadan işinizi görmek. Çünkü karanlıktayken epey savunmasız oluyoruz. Evet, dağlardan tepelerden ilerliyoruz. Şu an takatimizi tüketmeden yoldan gitmeye çalışalım. Gezerken gözünüzü dört açın. Bazen bu çevrede işte işinize yarayacak malzemeler bulabiliyorsunuz. Ya da size saldıracak olan hayvanları erkenden görebilirsiniz. Yine tepelerde bir yerlere çıkacağız. Şuralarda olabilir. Küreyi görürsek bulduk demektir arkadaşlar. Ama önce küreğin yerini bulmamız lazım. Buralarda bir yerde. Hadi bakalım bulabilecek miyiz? Evet, 23 metre diyor. Yani şurada bir yerde ama. Evet arkadaşlar, diğerini de bulduk. <laughs> Elimizde koymuş gibi buluyoruz. Taşları kaldıralım. Evet, burada da bakın tam 300 sikke var. Gördünüz mü? Buradan da aldık. Totalde 781 liramız oldu önceki paralarla beraber. Şu taşları biraz azaltalım ama bunlar ağırlık yapacak. Evet, bunları azaltıyoruz. Hepsini bir atalım. Tamam, ağırlıklardan kurtulduk. Sıra diğerinde arkadaşlar. Diğeri de şurada şu gölün kıvrımının orada bir yerdeydi ama yanlış hatırlamıyorsam. Evet, güncellemenin ardından bunlar gider diye düşündüm ama bunlar yerlerinde duruyor. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Bu arada oyunu kaydedelim. O kadar çünkü para elde ettik. Bunlar gitmesin. Bu para bizi epey idare eder oyunda. Ama bunun dışında hile gibi yöntemlere başvurmayın arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Çünkü bu oyunun zevki zaten hani bir şeyleri elde etmek için uğraş vermek. İşte buna para da dahil. Eğer parayı kolay elde ederseniz oyunun hiçbir tadı kalmayacak ve bir süre sonra oynamayı da bırakacaksınız. Çünkü anlamı kalmayacak. Bana bu konuda güvenin. Çok hile yapmış bir abiniz olarak. Son zamanlarda artık hani yaş kemale erdi. Artık bu hile işlerini bıraktım. Tövbe ettim. Aha, ayı lokasyonu, merhaba. Buradan şimdi karşıya direkt koşuyoruz.
Evet, arkadaşı atlattık sanırım. Evet, gün de ilerliyor. Akşam olmadan işimizi bitirmeliyiz. Evet, şu tepeye çıkalım bakalım. Buralarda kürek görebiliyor muyuz? Oh, çok kötü düştük. Yani burası da gölü gören bir yerde ama tam olarak ne kadar gölü görüyordu, ne kadar yüksekteydi onu hatırlamaya çalışıyorum. Kürek şurada bir yerde olsa gerek. Evet arkadaşlar, tepeye tırmanacağız çünkü buralarda yok. Düşmeden çıkabilir miyim bilmiyorum ama bir deneyeceğim bakalım. Oh! Nihayet bulduk arkadaşlar. Bir an hiç bulamayacağım zannettim. Evet, burada da bir hazine daha var. Burada da arkadaşlar 150 sikke var. Gitgide azalıyor. Şu dağdaki yeri size göstereyim. Burayı bulmak biraz zor çünkü her yer birbirine benziyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın gölün konumunu görüyorsunuz. Gölün sol gerisindeyiz ve önümüzde hafif bir tepe var. Yani şuradan geleceğiz. Buradan tırmanacağız arkadaşlar. Göl solumuzda ve önümüzde kalacak ve bir tepenin arkasında kalacak. Konumu şu şekilde. Bilginiz olsun. Buldum ama epey zorlandım. Şu anda 931 lira kazanmış olduk. Çevreyi size biraz daha göstereyim. Burayı ararken buradan istifade edin. Ve şu kürekler her zaman kılavuzunuz olsun. Gördüğünüz gibi size 3 tane para kazanabileceğiniz yer gösterdim. Yine bu tarz şeyler bulursam sizle paylaşmaya devam edeceğim. Bu seriye ve böyle farklı içeriklere devam etmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zile tıklayarak tüm bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.